Ters omuz baş omuz formasyonu nedir ve nasıl yorumlanır? TOBO, teknik analizde bir trend dönüş formasyonudur. Genellikle düşüş trendinin sonlanıp yükseliş trendine geçileceğine işaret eder. Sol omuz, baş, sağ omuz ve boyun çizgisi olmak üzere dört parçada inceleyebiliriz. Boyun çizgisi, omuzlar ve baş arasındaki zirve seviyelerini birleştiren trend çizgisidir. TOBO'yu nasıl yorumlarız? Boyun çizgisinin kırılmasına bakarak eğer fiyat boyun çizgisini yukarı yönlü kırarsa bu formasyonun tamamlandığını ve yükseliş trendinin başladığını gösterir. Hedef fiyat hesaplamada da kullanabiliriz. Baş noktasından boyun çizgisine kadar olan mesafe kırılma noktasına eklenerek hedef fiyat belirlenir. İşlem stratejisi belirlemede de kullanılabilir. TOBO formasyonunu tamamladığında uzun pozisyon açmak için sinyal oluşur. Ancak stop loss seviyesini iyi belirlemek önemlidir. Ve dikkat edilmesi gerekenler, hacim artışı formasyonun güvenliğini arttırır ve sahte kırılmalara karşı dikkatli olunmalıdır. Bütün videolarımızda hatırlattığımız gibi diğer teknik analiz araçlarıyla desteklenmelidir.